Aslında tabii böyle bir şey gelince de çok. Serhat nasıl bir çocuktu?
Nasıl bir insandı?
Serhat hiperaktif bir çocuktu. Uyuşuk bir çocuk değildi, hareketliydi. Çok insan canlısıydı. Böyle birilerine yardım etmeyi çok severdi. Maddi açıdan hele o kadar çok severdi ki. Allah da ona hiç yokluk göstermedi. Yani çok güzel paralar kazandı. TTK'ya girmeden önce tırcılık yapıyordu. O zaman da TTK'da kazandığı para kadar para kazanıyordu. Bekardı zaten. Kardeşine bakmayı çok severdi. Maddi açıdan kardeşine nasıl diyeyim, abilik değil babalık yaptı. Babalık yaptı. Kardeş hep diyordu, anne ben iş sahibi olursam, bir gün ekmek parası kazanırsam abim benimle gurur duysun diyordu. Evet, benim kızım devlet memuru oldu. KPSS'den atandı. İnşallah benim oğlum onu da gördü. Bizim güvenliğimiz dedi ki abla dedi, Amasra'da dedi kaza olmuş dedi. Ben Amasra deyince hemen arabanın kapılarını açtım. Hazır hani eşim gelince hemen arabamıza binelim bir an önce gidelim diye. O da zaten çok durmadı, hemen geldi. Gittik. Her yer çok kötüydü. İnsanlar vardı. Vali hanımımız vardı. Dedi ben oğlun dedi ondan sonra çıkacak bak içeride dedi havamız var dedi. Sıkıntı çok büyük değil dedi. Ondan sonra getireceğim oğlun yanına dedi. Şurada yanımda dur dedi. Çok destek verdi bana. Ama yok, benim oğlum sağ çıktı ama arkadaşlarını yalnız bırakamadı orada. Onları kurtarmak için girdiğinde bir daha çıkamadı. Evet, resmi tesadüfen çekmişler, çıkmış. Islak çıkmış, çok ıslakmış. Herhalde Kızılay ekipleri, tam net bilmiyorum. Demişler çok içeri girmek istemiş. Benim arkadaşlarım var orada diye. Zaten kendisi şok halinde. Yüz ifadesinden belli. Onlar da çok ıslaksın, sen bize lazımsın demişler. Üstüne kıyafet vermişler, giydirmişler kur kıyafet. Ama o gene girmiş oraya. Orada onun tabii çalıştığı arkadaşları var orada. Can arkadaşları var. Ekmek parası kazandıkları arkadaşları var. Kardeşleri var orada. Onları yalnız bırakmamak için bir can kurtarayım diye, yardım edeyim diye gitti ama Soyadı gibi kahramanca davrandı. Zaten öyle bir çocuktu. Çok severdi yardım etmeyi. Hep diyordu anne ben evlenirsem böyle hani bir ay iki ayda geliyorum. Böyle evlilik olmaz. Ondan sonra ben Bartın'da bir işe girsem orada yaşarım hem evlenirim diyordu yani. TTK'ya da böyle işte şans eseri Rabbim nasip etmiş. Çıktı kuradan girdi. Ona çok sevindi. Çok sevindi. Artık evet.
2019'da mı girmişti o da?
Çok sevindi. Artık evlenirim dedi. Evlenme hazırlığı yapıyordu. Ev almak istedi. Evinde sözleşmesini yaptı. Beğendiydi evin işte. Onun öbür taraftaymış. Rabbim öbür taraf hazırladı. Ah benim yavrum. Güzel yavrum. Bu sarıldı abi dediği kişinin dayım diyor. Bu benim dayım diyor. Ona, dayımla sarılmış diyor. Dayım böyle böyle abi çok korktum demiş. Burada sarılırken abi çok korktum demiş. Bu kişiye sarılırken. Ta ben görüşmedim yani. Ben çalıştığım için hani o gece vardiyasında hep gündüz gece olmuyor ben eve geldiğimde. Ondan sonra ben böyle akşam işten geldim mi bir mesela ben 6'da 6.30'da geldiğim zaman o bir iki 9.30 10'a doğru kalkıyordu. Onu 20 geçe işe gidiyorum diye çıkıyordu. O uyurken görüyordum, açıyordum kapıyı. Tabii derin uykuda o. Ondan sonra özlüyordum, birkaç gün görmüyordum. Evde olduğunu biliyorum ama dek gitmiyorduk. Ondan sonra diyordum oğlum, kapısını açıyordum. Sakallarını seviyordum diyordum. Anne ne oldu diyordu. O, birkaç gündür görmedim oğlum, ben seni özledim diyordum. Seviyordum sakallarını yorganın altından doğru. Cuma, çarşamba günü akşamı da çarşamba akşamı gördüm ben onu. Gece 12'de işten geldi. Odama girdi. Anne dedi uyuyor mu dedi. Uyumuyor mu oğlum dedim. Yatağın üstünde oturduk ikimiz. Sohbet ettik. Bayağı bir sohbet ettik. Konuştu benimle. Birkaç gündür görmeyip konuşmadıklarını konuştu. Ondan sonra ev almak istiyordu ya, sözleşme yaptırdıydı. Ondan sonra tamam oğlum her şey olur dedim ben ona. Evlenirsin her şey olur oğlum. Her şeyin bize hazırlarız oğlum dedim. Öyle konuştuk bayağı. O gördüğüm o sohbet başka görmedim. Bu resim büyütüldüğünden hani sen anlıyorsun. Aslında burada çok şok halinde, böyle korku halinde yüzünün ifadesini ben onu gerçek resimde görünce hani böyle tuhaf oluyorum. Abi ben çok korktum demiş böyle sarılırken. Güzel yavrum benim kara gözlüm.
34 yaşındaydı. Keşke evlenseydi, böyle torunlarım olsaydı, şuralarda gezinseydi, dağıtsalardı.